Tamam kanka, bağlansın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Alperen'le birlikte arkadaşlar Galatasaray yazıyor bende ama Beşiktaş olarak görün siz onu. Alperen zamanında yanlışlıkla Beşiktaş yazmış. Kadrolarımız Beşiktaş kadrosu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Oy, Aynen kanka, sen?
Sen şu an oyunda mısın? Sen bana karşı oynuyorsun değil mi?
Aynen. Sen?
Tamam. Aynen. Ersin Destanoğlu az önce kurtardı hatta.
Aynen, şimdi sen korner kullandın. Anam gol.
Gol.
Galatasaray 1, Beşiktaş 0 oluyor. Baya büyük gösteriyor benim.
Arkadaşlar bu arada sevdiyseniz böyle videoları devamlı gelmesi istiyorsanız alttan like atıp yorum yazabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, alttan like atıp abone olabilirsiniz. Biraz kasıyor ama anlamadım.
Ha bu arada iki kere sprint ve müdahaleye basarsan çalım yapıyor.
Tamam kanka. Anladım. Şimdi 11. dakikadayız arkadaşlar biraz.
İki maç yapacağız.
Çok hızlı gidiyorsun kanka sen var ya, uçuyorsun uçuyorsun. Gördüğünüz gibi hep Beşiktaş kadrosu. Bir tek Quaresma o yani Beşiktaş takımında olmadığı için Quaresma'yı da ben istedim. Yani yoksa Alperen yine kendisi kuracaktı. Şimdi ilerledim. Abubakar'a bir fol. Donk. Böyle maç tarzı oyunları seviyorsanız alttan kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Tamam, verdim pası. Mesela. Uç değil. Lan bizim hiç iyi oynamıyorum ben ya. Niye böyle?
Ne kanka?
Hiç iyi oynayamıyorum valla. Lan vur vur vur. İleri vur. Vur vur. Lan vur vur. Gol. Gol gol.
Oha lan, ne yaptı öyle?
Hakem kör hakem, bizimki de kör kaleci.
<laughs> Yok lan değil. Babel uzaklardan bir vuruş. Ersin Destanoğlu'ndan mükemmel bir kurtarış.
Harbi Ersin bayağı iyi kanka ya.
Aynen. Bende de Muslera var.
Ama Muslera hiç daha şu ana kadar denemediğim için bilmiyorum nasıl bir insan. Vallahi alamıyorum.
Lan vuramadım.
Bazen arkadaşlar böyle eğilebilirim. Kanka gol atma lütfen. Oy bir.
Ah be.
Hemen şuraya bir yollayalım.
Az kaldı arkadaşlar.
Aynen yolladık. Pasımızı attık. Sonra pasımızı... Oğlum ben pas vermeden sen gelip alıyorum. Bu ne biçim bir şey ya?
Babel'den bir orta ve gol. Feghouli. Sol Feghouli.
Arkadaşlar Alperen Galatasaray 2, Beşiktaş 0. İyi oynayamayabilir.
İki maç olacak arkadaşlar.
Aynen iyi oynayamayabilirim arkadaşlar. Kanka bir dakika, şu ekranı biraz küçülteyim. Çok büyük gözüküyor.
Tamam.
Şöyle küçülttüm. Dur bir dakika kanka.
Tamam.
Daha fazla küçülmüyor sıkıntı. Tamam.
Muslera kendi kalesine gol attı.
<laughs> Çaktırmamaya çalıştım da yok, yanlışlıkla kendi kaleme attım.
<laughs> Alperen yani Galatasaray yanlışlıkla kendi kalesine gol atıyor. Ve 2-1 olan mücadelemiz. Burnum kaşınıyor arkadaşlar. 2-1 olan mücadelemiz devam ediyor. Alperen yeniyor. Abu Bakar. Abu Bakar yani. Sana bakar Alperen. Abu Bakar ilerledi.
Diagne. Diagne. Allah faul hocam.
Devam devam şu.
Serbest vuruştan atmam yok mu? Hadi serbest vuruştan atmam yok mu?
Hadi bakayım.
<laughs> Çok kötü vurdum ya.
<laughs> Baraja lak diye oturdu Alperen. Lak. Biraz donuyor. Sende donuyor mu kanka?
O internetten dolayı.
Arkadaşlar her an video bitebilir. Çünkü hafıza yok. Fazla hafızam yok. Yani yerim yok. Kanka.
Efendim.
Ha, bir yeniden bağlanıyor diyor ama. Arkadaşlar hemen bitebilir. Bir maç da olabilir. Eğer daha çok seviyorsanız 2 maç yaparız veya 3 maç yaparız. 4 maç. Like'a göre 10 like gelirse 2 kere, 5 like gelirse 5 like gelirse bir kere, eğer 15 like gelirse 3 kere, 20 like gelirse 4 kere oynayalım.
Oy.
Yani şey olarak bölüm.
Güzel gol değil miydi ama kanka?
Aynen kanka, bölüm bölüm oynayalım. Hemen her an bitebilir arkadaşlar. O yüzden özür dilerim eğer biterse. Şimdi bir de kanka şey kanka diyorum.
Abu bak Emrah Mbappe.
Arkadaşlar bir de dün 20 40 like gelmeden facecam açtım. Dedim ki izleyenlerimiz görsün, sıkıntı değil. Anlarım. Lens'miş. Lens var mı şu an bizim kadroda?
Var var.
Abu Bakar bize nereden geldi kanka?
Hatır Porto'da. Büyük ihtimal.
Hatır Porto.
Lan ne oluyor? Hutchinson. Hutchinson uşağım Hutchinson attı.
Gol. Açılsın. 3-2. Bir maç yapacağız arkadaşlar şimdilik. Bir maç olacak. Çünkü kanka hafızama az diyor. Hafıza az diyor. Hafıza çok olsa çok oynarız da.
Tamam.
Hafıza az. Şu an Alperen nasıl koşuyorsun abi ya?
Babel.
Ama kimse yok ki doğrusu defansında. Hadi oğlum ilerle.
Abu Bakar.
Hadi oğlum.
Hutchinson. Hutchinson, Abu Bakar. Lindama. Belhanda.
Abi.
Belhanda gidiyor. Belhanda.
Adamlarım öldü öldü.
En Sakala. El Abdullahi. El Abdullahi. El Abdullahi. Bir çalım denemesi. Oy, uşağım neydi?
Oha.
Lan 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 gol yemeyeyim.
Sağ Feghouli.
Aha. 4-2 Galatasaray 4, Beşiktaş 2 oluyor. Sıkıntı değil arkadaşlar. Takım tutmuyorum ama Beşiktaşlıyım. Yani Galatasaray olan varsa saygı duyarım. Fenerbahçe olan varsa saygı duyarım. Takımlarımızı da severim ama en çok sevdiğim Beşiktaş'tır. Çünkü Beşiktaşlıyım. Kanka 4-1 yendin. Alperen'in kupası 531.200 kupası var. Benim ligim yok. Kupam da yok. Tabi Alperen bayağı 103 gen normalde arkadaşlar. Ben oynamasa 103 gen oluyor. Şöyle size direkt kadroyu göstereyim arkadaşlar, bizim kadroyu. Genel kutusunda Alperen teke tek istek atmış. Onu önceden atmış. Şu anda arkadaşlar girip şu an bakabilirsiniz. Canlı yayınlar da yapacağım Ninom TV'den, FIFA'dan. Gördüğünüz gibi şöyle alabilirsiniz. Abu Bakar, Abu Bakar nasıl yazılıyor? Abu
Abu Bakar.
Bakar. Abu Bakar bak. Arama diyorum.
Şey diyor geldiğinde Abu Bakar, Abu Bakar, Abu Atar diyor kanka.
Araştır. Aynen. Şimdi ne dediğini anlamadım ama olsun. Neyse. Abu Bakar. A'yı koymayı unuttum. Boş verin arkadaşlar. Quaresma'ya bakabilirsiniz. Quaresma 50 bin lira değil mi kanka? Az önce kaç sabah kaç liraydı kanka? 20 bin lira mıydı? Öyle bir şeydi. Şimdi kaç lira?
Şimdi 50 bin lira.
Şimdi 50 bin lira. Şu anda takımımız arkadaşlar bakalım. En yüksekken yapsam bazıları çıkar ama en yüksekken yapmayacağım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalede Destanoğlu var. Sol bekte N'Koudou var. Neydi? Sağ bek. Yok. Sağ bekte Quaresma var. Orta sahada Mens var. Lens var. Orta sahada değil tabi. Kanat.
Yani şey kanka dur ben söyleyeyim mi?
Sen söyle, ben fazla bilmiyorum kanka.
Söyleyeyim. Profili gör. Galatasaray şey işte Beşiktaş. Sağ kanatta Quaresma, santrafor'da Abubakar, sol kanatta N'Koudou, merkez orta sahada diğer merkez orta sahada Mensah, diğer merkez orta sahada Lens, sağ bekte Rozier, stoperde Wellington, diğer sol stoperde Necip Uysal, sol bekte de N'Sakala, kalede de Ersin Destanoğlu var arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, sağ bekleri Roster var. Ben bunu çalıştıra bastığımda arkadaşlar, tabi çok param olmadığı için. Aslında var ya, bunları bassak ben bayağı bir şey almışım ha, 84'lük 85'lik falan. Bakayım arkadaşlar, hepsini bastığımızda roster kaç oluyor? Bu da roster Rus'muş kanka herhalde. Nasıl Türkleri seviyorsa.
Yok kanka, Fransız
Ha, 82, 82 gen oluyor. 374 bin lira istiyor. İyi. Abubakar ben çok seviyorum. Destansoğlu'nu biraz geliştireceğim arkadaşlar. Bakayım çalıştır dediğimde ne kadar şey oluyor. Ben bunu seviye atlatabiliyorum 2000 lira falan verip. Dur atlatayım ya. Kaleci hiç iyi değil. Yani bu oyunda kaleci de iyi değil. Arkadaşlar videoyu 10 dakika yaptım. Gördüğünüz gibi. 10 dakikamız doldu yani. İsterseniz devamını da çekebiliriz. Tabii ki nereden çekebiliriz? Eğer bu videoya 15 like veya 10 like gelirse FIFA Mobile'in devamı gelecek. Çok güzel oyun. Ben tavsiye ederim. Yani tavsiye ederim arkadaşlar. Pardon. Şeye girdim. WhatsApp'a girdim yanlışlıkla. Şey yapabiliriz. Şu anda görüntü gitti ama şöyle buraya alayım onu. Eğer daha çok istiyorsanız kaç like gelsin kanka, sen söyle.
Kanka 4 maç yapmamızı istiyorsanız 30 like gelsin arkadaşlar.
4 maç, gördüğünüz gibi 4 maç yapmak istiyoruz. Yani 4 maç yapmamızı istiyorsanız benim Alperen'le birlikte 4 maçımız tek videoda yapmamızı istiyorsanız kaç like dedin?
30.
30 like. Nasıl göstereceğim? 5 5 5 öyle. 30 like gelsin arkadaşlar. Eğer 2 şey yaparsak 2 maç yapmamızı istiyorsanız da 20 like gelsin arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bu seferlik arkadaşlar bir maç geldi. Bir maç yerim yoktu arkadaşlar. Yerim olsaydı size 2 maç çekecektim. Yani ne diyeyim ki? Diyeceğimi unuttum. Eğer daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız alttan kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Alperen'in kanalını da sağ üst veya sol üst veya ortalarda bir yerlerde yazar. Alperen yazdığınızda çıkıyor ama kanalın ismini değiştirecek arkadaşlar çünkü fazla belli olmuyor. Yani yazdığınızda çıkmıyor değil mi kanka?
Evet kanka.
Son bir kere şu Ünsal'a bakalım. Ünsal bayağı bir geçiyor. Direkt şeyi koydum kanka. James'i koydum, 81 oldu. Şunu da koyacağım arkadaşlar. Bir kere deneyeyim bakayım. Bu da fazla olmuyor. 82 oldu şu an. Oyunun sesini kısmadım. Aynen unuttum. Ama tam kısmışım zaten, sıkıntı yok. Tamamen 82 gen olmasına çok ufacık 1 milyon şey kalıyor. 1000 antrenman kalıyor. O yüzden artı 13 gen artıyormuş. 367. Ben buna geliştireceğim arkadaşlar zaten. Şöyle üstten tıklayayım. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik. Bay bay arkadaşlar. Daha çok facecam'le video gelmesini istiyorsunuz. Bu videoya 15 like gelsin. Yani 15 like gelsin rahat değil mi kanka?
Aynen.
Aynen, 15 like'a değer bir video. Bay bay arkadaşlar.